بسم الله الرحمن الرحيم.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte yetimi itip kakan, yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen odur. Vay haline o namaz kılanların ki, namazlarından gaflet içindedir onlar. Onlar gösteriş yapmaktadırlar. Ve onlar en ufak bir yardımı dahi engellerler.